O K X T R'de nasıl işlem yapılır? Öncelikle gelişmiş modda olduğunuzdan emin olun. Ana sayfanızın en altında yer alan Al Sat butonuna tıklayın. Açılan sayfanın en üstünde bulunan B T C, U S D T seçeneğine tıklayın ve istediğiniz pariteyi seçin. Piyasa emri işlemleri. İşlem yapmak istediğiniz tutarı seçin ve satın alma butonuna tıklayın. Satış işlemleri için sat butonunu seçebilir, varlık miktarını aşağıda yer alan barı sürükleyerek de belirleyebilirsiniz. Satın al, sat butonlarının altındaki açılır pencereden emir türünü seçebilirsiniz. Limit emir işlemleri. İlk olarak limit emir işlemleriniz için bir emir fiyatı belirleyin. Varlık miktarını seçin ve emrinizi oluşturun. Satış emri vermek içinse sat butonunun altında aynı adımları gerçekleştirmeniz yeterlidir. Sayfanın aşağısında yer alan emirler kısmından verdiğiniz emirleri takip edebilirsiniz.
O K X T R.